Neler saçmalıyorsun sen kim zorla evlendirdi seni Kim kafana silah dayadı Azat'la Celil efendi İstanbul'dan annenin ölüyor diye Apar topar getirdiler beni Meğer her şey planlıymış her şey seninle evlenmem içinmiş Sen bunları bilmiyor muydun Hayır Duydun işte bırak beni gideyim. Benim İstanbul'da bir hayatım var. Annem babam ölmüşlerdir meraktan. Döner dönmez de boşanırız. Ne kadar istiyorsan verirler sana. Belki hala uçak bile vardır. Hem sen de seni istemeyen bir kızla birlikte olmak istemezsin herhalde. Kendine buradan uygun bir kız bulursun. Bakar mısın? Gidebilir miyim? Nereye gidiyorsun? Dur. Bekler misin? Çekilin gideceğim ancak ağadan emir alırız. Bir yere gitmek isterseniz ağam sizi götürür. Ay, lanet olsun. Buraya geldim ilk gün lanet olsun. Millet İstanbul'dan kız getirir, sen sabuz getiriyorsun. Hoş geldin Boran ağam. Hayırdır Boran? Ha? Babam nerede? Yukarıda misafir odasında. Korana korktu, babasına sığınmaya geldi. Gerdek gecesinde. <laughs> ben olsam burada olmazdım. I also. Ne oldu? Kızın ne Berdel'den ne Töre'den haberi var baba. Bunu demeye mi geldin? Benimle evleneceğinden de haberi yok. Silah dayayıp imza attırmışlar. E ee? ee, ne baba? Kız gönülsüz diyorum. Dünyadan haberi yok. İstanbul'daki anası babası da bilmiyormuş. Kızı kandırmışlar. Sessiz ol. Herkes duydu. Kızı zorla mı koynuma alayım baba? Gerekirse evet. Sen ağasın düğün ne kuruldu. El aleme şan etme bizi. Artık o senin karın. Aşiretin senden bu gece gerdeğe girmeni bekler. O kadar. Beni burada tutamazsın. Burası özgür bir ülke. Duyuyor musun? Gelip beni almayacaklar mı zannediyorsun ha? Gelip beni almayacaklarını mı? Hı? Yap. <laughs> Bu senin namusun. Senin namusun da abinin canı, kız kardeşimin canı. Ne demek istiyorsun? Seni Berdel karşıda gelin aldım. Eğer bu nikah kıyılmasaydı abinle kız kardeşim ölecekti. Bu topraklarda yasalar törelerdir. Törelerde ne senin ne de benim hükmüm geçer. Ne biçim ağasın sen o zaman? Öyle yazmaz. Sadece uygular. Beni bırakmayacaksın değil mi? Artık benim karımsın. Genco aşiretinin de gelinisin. Hiçbir yere gidemezsin. Artık burası senin evin. thank you